Türkiye'nin hızla değişen gündeminde bazı kesimler için şaşırtıcı olmakla birlikte Zafer Partisi olarak bizim uzun süreden beri incelediğimiz, izlediğimiz ve gerçekleştiği zaman şaşırmadığımız hadiseler yaşanıyor. Bunlardan birincisi hiç şüphesiz Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin terörle ikinci müzakere sürecini başlatan açıklamayı yapmış olmasıdır. Sayın Bahçeli'nin bu konuşmayı yapmasından çok önce geçen sene Türkiye Büyük Millet Meclisi MHP kulislerinde bu konuşmanın altyapısının nasıl milletvekilleri arasında hazırlandığını bildiğimiz için ve Bahçeli'nin önümüzdeki dönemde çok şey değişecek, İnşallah Türkiye değişmez diyerek bu yaşananlarla ilgili korkusunu da beyan ettiği için mecliste yapmış olduğu şaşırtıcı açıklama ve İstiklal Harbi'ni vermiş bir terör örgütü tarafından bombalanmış Gazi Meclis'e bir Mehmetçik katilini, bir teröristi konuşmaya davet etmesi bizi şaşırtmadı. Ve şimdi sürecin devam ettiğini görüyoruz ve Türk kamuoyuna şu mesaj verilmek isteniyor. Abdullah Öcalan çıkacak ve affedilecek. Affı karşılığında PKK'ya silahları gömün diyecek ve PKK'da terör eylemlerini sona erdirecek ve gömecek. Değerli arkadaşlar, bu büyük bir yalan. Dünya tarihi boyunca hiçbir terör örgütü bu şekilde silahlarını gömüp terörü sona erdirmemiştir. Hele PKK terör örgütü gibi sadece Türkiye'de değil, Orta Doğu'da, Avrupa'nın bütün şehirlerinde Uzak Doğu'da, Rusya'da, değişik Afrika kentlerinde ve Kuzey Amerika'da örgütlenmiş, sadece Avrupa kaynaklarından, dikkat edin, ayda 30 milyon avro Kandil'e aktaran ve terörün dışında yaygın bir narkotik ağının ve casusluk ağının parçası olan uluslararası istihbarat ve terör otoyolunun ana ekseni olan bir terör örgütü bu şekilde teröre son vermez. Keşke verseydi. Ama bu mümkün değil. Onun için Türk milletinden gizlenen bir pazarlık yapılıyor. Bu pazarlık sadece Abdullah Öcalan'ın serbest kalması ile ilgili değil, hapishanelerdeki PKK'lıların da serbest kalması, şu anda örgütün terör kadrosundaki unsurları için af gelmesi, tabii böyle bir şeyin olması durumunda bu sadece PKK'yı değil, FETÖ'yü de kapsar. Ankara'da FETÖ'cülerin 4500 sanıyorum şu anda FETÖ'cü yatıyor cezaevinde Ankara'da. Aralarında mesela büyük bir heyecan dalgası başlamış. Biz de çıkıyoruz diye. IŞİD'i de tutamazsınız. Bu bir tecavüzcünün, katilin, uyuşturucu tüccarının, teröristin hepsini kapsayacak bir genel affa döner. Ve bunun ötesinde biliyoruz ki PKK ve Abdullah Öcalan anayasada değişiklik yapılmasını istiyorlar. İlk üç maddeyi gündeme getirmişler. Kürtçenin resmi dil olması, eğitim dili olması, özerklik, bunların hepsinin masada tartışma konusu olduğunu biliyoruz. Dolmabahçe mütabakatıyla almış olduklarından daha azıyla yetineceklerini Cumhur İttifakı hiç kimseye anlatmasın. Doğru değil.
Keza Suriye'de Şam Fatihi şöyle galibiz, böyle galibiz diye bir başarı hikayesi anlatmaya çalıştılar. Ama Suriye'de projenin gerçek sahibi İsrail ve gerçek kazananı da İsrail oldu. Yine hatırlayacaksınız, bütün televizyonlarda Amerikan ordusu gidiyor, PYD'ye silah bırakacak ya yok olacak dediler. PYD Başkanı'nı Amerikalılar HTŞ Başkanı Golani ile görüşmeye bizzat götürdüler. Şam yakınlarındaki bir üste helikopterle görüşmede bulundular. Anlaşma sağlanamadı ve geri getirdiler. Hangi konuda anlaşma sağlanamadı? Bir, biz dağılmayız. Değişik sayılar veriliyor biliyorsunuz PYD'nin 100 bin, 120 bin vesaire. Tabii gerçek eğitimden geçmiş 77 bin tane elemanı var PYD'nin. Diğerleri yan unsurlar. Bunları lağvetmeyiz. Suriye ordusunun parçası olursak bir kol ordu olarak bütün bir PYD yapısı birliğimizi, komuta sistemimizi bozmadan olur. İki, bizim bölgemiz özerk olur dediler. Üç, Şam petrolün %20'si sizin, %80'i bizim dedi. Ona da hayır dediler. %50'si bizim, %50'si sizin. Anlaşma sağlanamadı. Gittiği söylenen Amerikan ordusunun Kobani'ye aynı araba şimdi üs kurduğuna dair görüntüler geliyor. Pentagon ne kadar yalanlarsa yalanlasın. Ve birden IŞİD dediğimiz istihbarat yapılanması Amerika Birleşik Devletleri'nde terör eylemleri yapmaya başladı. Bir fırsat kaçmıştır. Nedir biliyor musunuz o fırsat? HTŞ Şam'a girerken eğer TSK da Suriye'nin kuzeyine girip bu işi halletseydi bir sonuç alınabilirdi. Ama Ankara'dan yapılan gelirsem oraya seni çok fena döverim, bırak bakayım silahlarını şeklindeki tehditlerin hiçbir geçerliliğinin olmadığını bir kez daha gördük. Ve Suriye ve terörle müzakerelerde durum buyken ekonominin de en ağır krizden geçtiği dönemlerden birisini halkımız yaşıyor. Muhtemelen siz de medyadan ve sosyal medyadan izliyorsunuz. Ben Ankara'da her gün bir başka pazar yerini gidiyorum ve dolaşıyorum. Arkadaşlar, dar gelirli dediğimiz asgari ücretli, emekli, dul, yetim ve memur açlıkla mücadele ediyor. Ve hiç kimse filesini doldurarak, torbasını doldurarak pazardan çıkamıyor. Pazara gelip 50 lirayla alışveriş etmeye çalışan insanları gördük. Saatlerce pazarda elindeki 50 lirayı veya 120 lirayı neye harcayacağına karar veremeyip ayrılan insanları elinde küçük bir torbayla görüyoruz. Ve iktidarın yapmış olduğu zam zam değil, adeta bir sadaka niteliği taşıyor. İktidar olanca hızıyla devlet kaynaklarını israf ederek harcarken yine gereksiz kamu harcamaları, binalar, lüks araçlar böyle bir ekonomik krizin içinde utanmazca para harcanarak tedarik edilirken sıra vatandaşa geldiğinde Mehmet Şimşek enflasyonu arttırır diyerek vatandaşın gırtlağından kestiği gibi esnafı da taciz edecek, zaten siftah yapamayan insanı daha da zora sokacak vergilerle tepesine biniyor. Eğer Mehmet Şimşek'in yüreği varsa, bak yüreği varsa, ben gerçekten adamım diyorsa, bu halka karşı zerre saygım var diyorsa, çok bir şey istemiyoruz Zafer Partisi olarak.
Kendi bakanlığının saraya yollamış olduğu yasa teklifinden çıkartılan maddeleri tekrar o yasaya koymazsanız istifa ediyorum desin, biz de görelim. Bakın, bizim önerdiğimiz maddeleri değil. Bugünkü Maliye Bakanlığı bürokrasinin hazırladığı ama sarayın çıkarttığı maddeleri, zenginleri, rantiyeyi korumak için Erdoğan'ın çıkarttığı maddeleri koymazsanız ben bakanlık yapmıyorum desin, biz de görelim. Maliye Bakanlığı fakir halkın, asgari ücretlinin, dar gelirlinin elindeki iki kuruşa saldırmakla olmaz. Mehmet Şimşek Maliye Bakanlığı yapacaksa kur korumalı mevduat sahiplerine aktarmış oldukları paradan alsınlar vergiyi. Beşli çetenin vergi aflarından alsınlar. Ama bunu yapmayıp asgari ücretiyle bebeğine süt ve mama alan veya bez alan anneden vergi alarak yapılan Maliye Bakanlığı, Maliye Bakanlığı değil, Zulüm Bakanlığı'dır. Ve bu programın Türkiye'yi ekonomik krizden çıkaracağına dair de ortada hiçbir veri yok arkadaşlar. Hiçbir veri yok. Borca yeni borçlar ekleyerek, adeta tefeci faizi ödeyerek sıcak parayla günü kurtarmaya, jeopolitik tavizler vererek iktidarlarını sürdürmeye çalışıyorlar. Biz de kuruluşumuzun üzerinden 29 ay geçti ve kongremizi yaptık. Yeni Genel İdare Kurulumuzu ve yeni divanımızı oluşturduk. Bu Genel İdare Kurulu ve divanımızla yeni bir çalışma dönemini başlattık. 17-19 Ocak'ta Antalya'da il başkanlarımızla 2025 içerisinde muhtemelen Haziran ama yetiştiremezlerse sonbaharda yapılacak seçimlere hazırlık için ilk kamp çalışmamızı gerçekleştireceğiz. Ancak Zafer Partisi ekonomi yönetiminin Türk halkına çektirmiş olduğu acıları gündemde tutmak için nasıl sahaya çıkıyorsa, Mehmetçik katillerinin affa uğramaması, teröristlerin serbest kalmaması, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin terör örgütünün önünde diz çökmemesi, teröristlerin şartlarının kabul edilmemesi için de artık meydanlara çıkma zamanının geldiğini düşünüyoruz. Ve ilk mitingimizi 9 Ocak Perşembe günü Karaman'da gerçekleştireceğiz. Ve sonra Anadolu'nun değişik yerlerinde Mehmetçik katillerine af yok mitinglerini kararlılıkla sürdürmeye devam edeceğiz. Sadece bakın, sadece illerde değil, ilçelerde de miting yapacağız. Söylemiştik. Parlamentoda değiliz ama Türkiye'yi parlamentoya çeviririz, bütün Türkiye'yi diye. Şimdi sıra, madem anayasamıza el uzatılıyor, madem Türk milletinin elinden devleti alınmaya çalışılıyor, madem 66. maddeyle oynanıyor, ilk 3 madde gündeme getiriliyor ve madem terörist başı elinde binlerce askerimizin, polisimizin, öğretmenimizin, posta memurumuzun, 12 tane posta memuru şehit oldu mesela. Vatandaşımızın, kundaktaki bebeklerin kanı varken kravat takıp Ankara sokaklarında bu serseriyi dolaştırmamamız gerekiyor. Biz de bunun mücadelesini vereceğiz. Sorularınız varsa onları da cevaplandırmaya hazırım.
Başkanım, dediğiniz senaryo gerçek olursa o zaman yapacağınız eylem planları neler? Yani sokağa iner misiniz? Partinin tüm teşkilatı?
Sokağa iniyoruz zaten. Sokağa iniyoruz.
Buyurun.
Genel Başkanım, öncelikle Bolu'muza hoş geldiniz. Mert İskel Bolu Gazeteciler Cemiyeti Başkanıyım. Öncelikle sizi cemiyetimize de ağırlamak isterdik çünkü yeni geçtik bir cemiyet.
İnşallah, inşallah bir kahvenizi içmeye de gelin.
Zafer Partisi'nin çok büyük emeği var.
Evet.
Şöyle, Zafer Partisi'ni konuk ettik diye biz ağır baskı ve siyasal <laughs> anlamda bir mobbinge uğradık ve yerimizden atıldık bir anlamda. Şimdi görüyoruz ki biz sadece iktidar değil, Zafer Partisi ana muhalefet partisi de çekiniyor. Bir, bunun sebebi nedir? Onu soracağım. İkincisi, Türk milletini önceleyen, Türk devletini her zaman öne koyan, kişiye biat etmeyen bir sosyolojik tabana hitap ediyorsunuz. Bu sizin açınızdan zor olmuyor mu? Diğer sorum, Bolu'da mülteciler konusu, sığınmacılar konusu, daha mülteci demeyeyim, sığınmacılar konusu çok gündemde bir konu ve Sayın <coughs> Belediye Başkanımız bunu gönderdiğini iddia ediyor ki son 5 senede sayıların arttığını, azalmak bir yana sayıların arttığını biz gayet iyi biliyoruz. Son katıldığı programda da Sayın Özdağ sadece vaat ediyor. Ben işte hem vaat ediyorum hem de gerçekleştiriyorum diye bir açıklama yaptı. Bu konu hakkında neler söyleyeceksiniz? Teşekkür ederim.
Evet, son sorudan başlayayım, tek tek devam edeyim. Evet, ben tabii Sayın Bolu Belediye Başkanı'nın bu konunun farkında olan nadir CHP'li siyasetçilerden birisi olduğunu biliyorum ve bu anlamda da kendisini takdir ediyorum. Keşke Tanju Özcan gibi bütün Cumhuriyet Halk Partisi yönetimi de, genel başkanı da düşünseydi. O zaman Türkiye'de bu konu bir farklı noktada olurdu. Türkiye daha rahat olurdu. Ve tabii Tanju Bey bir belediye başkanı olarak, Bolu Belediye Başkanı olarak Bolu'daki sığınmacıların ve kaçakların vatanlarına yollanması değil ama Bolu'da rahat bir döşek bulamamalarını sağlamakla yükümlüdür. Yani geri dönüşü organize edemez. Sadece Bolu'ya çok fazla insan gelmesini engellemeye çalışır. Bizim vaadimiz ve politikamız Tanju Bey'in vaat ve politikalarıyla aynı ölçekte değil, çok farklı. Çünkü Zafer Partisi Bolu'yu
Sayıştay'ın verilerine göre Zafer Partisi'nin 2024'teki üye sayısı 45 bin.
2025'e geçtiğimizde bu 71 binlere çıkmış. Bu ivme devam ediyor mu? Şu anda nedir?
Şu anda 71 bin zaten yeni açıklandı sonuçlar. Biz bundan mutlu muyuz? Hayır değiliz. Daha çok olması gerekiyordu. Onun için de il başkanlarımızla yapacağımız toplantıda bu konuyu gündeme getireceğiz ve daha fazla da sahada üyelik isteyeceğiz. Çünkü üyeliklerin çok büyük bir bölümü online olarak gerçekleşiyor. Vatandaş yani kendisi giriyor, üye oluyor. Bunun teşkilatlar tarafından yapılan üyeliğe dönüştürülmesi gerek. Evet. Peki arkadaşlar, çok teşekkür ediyorum. Yönetmeye değil, Zafer Partisi Türkiye'yi yönetmeye, Cumhurbaşkanlığına, Başbakanlığa talip, hükümete talip, hükümette koalisyon ortağı olması durumunda hangi bakanlıklara talip olduğunu ve neden talip olduğunu da gösterdi. Onun için böyle bir kıyas doğru olmaz. Gelelim ana muhalefet partisinin de Zafer Partisi'ne yönelik tavrına. Tabii Türkiye'de bir muhalefet bir de iktidar partisi diye iki parti yok arkadaşlar. Türkiye'de iktidarda değişik partiler var. Birlikte Milliyetçi Hareket Partisi, AKP, Hüdapar, Büyük Birlik Partisi, bunlar bir ittifak oluşturuyorlar. Hepsi iktidarda belirli şekillerde. Şimdi bu ittifaka DEM de ekleniyor. Abdullah Öcalan'dan sonra da ekleniyor. Yani Cumhur artı DEM. Demli Cumhur İttifakı karşımıza çıkıyor. Sayın Bahçeli bölücülerle yan yana durmanın provasını Hüdapar'la yaptı. Şimdi de DEM'le devam ediyor. İşin gerçeği bu. Ve bir de tabii muhalefetteki partiler var. Cumhuriyet Halk Partisi de muhalefette, Zafer Partisi de muhalefette. Biz Cumhuriyet Halk Partisi'nin yeterli muhalefeti, doğru muhalefeti yapmadığını Cumhuriyet Halk Partisi'ne söylüyoruz. Onlar da bizim sert muhalefet yaptığımızı anlaşılan düşünüyorlar. Bakın, Cumhuriyet Halk Partisi bize yönelik eleştiri yapıyorsa meşrudur. Yani biz çünkü Cumhuriyet Halk Partisi bir ittifak içerisinde değiliz. Biz de Cumhuriyet Halk Partisi'ne eleştiri yaptığımız zaman bizim eleştirimiz de meşrudur. Çünkü muhalefet diye bir parti yok. Muhalefette birbirleriyle de rekabet eden partiler var. Evet, buyurun.
Zafer Kılıç, hoş geldiniz yayınımıza. Şimdi geçenlerde Büyük Birlik Partisi Başkanı Mustafa Destici'nin bir açıklaması vardı. DEM Partisi'nin bir garantör istediği konusunda, garantör ülke istediği konusunda bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Doğrusu böyle haberler duyduk biz de ama gerçekliğini bilmediğimiz için ve doğrulanmadığı için şimdiye kadar üzerinde bir fikir beyan etmedik. Ama biz sürecin şu noktasına bu noktasına değil, biz sürecin kendisine karşıyız ve açıkça da söyledik, bu süreci baltalayacağız diye. Evet. Çünkü bu süreç Türk milletini yüzünü kızartacak, Türk devletinin onurunu kıracak bir süreçtir. Daha önce de birinci müzakere döneminde çok bilmiş bir şekilde her şeyi doğru yapıyoruz diye yola çıktılar. Sonuç 744 tane jandarma ve polis özel harekat mensubu kardeşimiz Hendek çatışmalarında şehit oldu. Yaralananları söylemiyorum bile. Yani AKP yanlış politikalar izleyecek. Sonra bu politikalar Türk askerinin ve Türk polisinin kanıyla düzeltilecek. Yok böyle bir dünya. Daha 744 şehidin hesabını Türk milletine vermemiş bir iktidar varken ortada, şimdi oturup tekrar aynı terör örgütünün lideriyle aynı pazarlıkları yapamazsınız arkadaşlar.